Herkese selam, öncelikle bugün sizlerle Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuz başlıyoruz. Normalde oynuyoruz derdim, bu sefer başlıyoruz dedim çünkü muhtemelen bu bir seri olur. Çünkü çok uzun bir oyun ve yapılacak çok şey de var. Bu arada artık şeye başlamayı düşünüyorum, böyle seri seri başlamayı düşünüyorum bazı oyunlara. Yine bazı oyunları eskisi gibi şey yaparız. Tek bölümlük çekip bırakırız ama bazı oyunları da böyle seri olarak yapsak bence güzel olur. Pet Simulator doksan dokuzda o oyunlardan biri. Ama eğer sevmezseniz, beğenmezseniz muhtemelen devamı gelmez veya az sıklıkla gelir, bilmiyorum. Şimdi buradan bize iki tane pet değiştirtiyor. Bak ben bunu çok sevdim. Çok güzel gözüküyor. Bir de şu Axolotl muhtemelen. Bir de bunu seçiyorum. Başlayalım bakalım. Yeni gelen şeyleri söylüyor. Şimdi petlerimiz burada. Bir güçleri var. Bunlara iki saate kırarız artık bir altını. Bunları tıklıyoruz. Biliyorsunuz zaten, ben anlatacağım yine. Tıklıyoruz, bu şekilde kırıyorlar. Yalnız çok ses geliyor. Tamam, kıstım biraz. Bu şekilde ve rank atladık. Rank birdeyiz şu an. Bunu böyle bırakıyoruz, otomatik kasıyorlar galiba. Aynen böyle kasıyorlarmış. Bir trade attı. Ne için? Verebileceğim hiçbir şey yok. Niye bekliyorum ki? Abi bir şey veriyordu sanki ama neyse. Ödüler diyor, bu ne? Aldım. Bir şeyler verdi ama anlamadım. Elmas verdi bu sanırım. Öbür yer için bizden dokuz yüz altın istiyor. Abi bir dakika, bu ne? Büyük altınlar, bunlar daha mı çok veriyor? Galiba. dokuz yüz oldu bile. Hemen geçelim or- oraya. Verdik paramızı ve geçtik. Açıldı. Bizim petler yine kasılıyor burada. Aa, şu kutu ne? Şu kutuya vereceğim. Bunlar kastım burada. Biz de, ben de gidip yumurtalara bakacağım. Lan geliyorlar. Lan gidin kasın, siz neye geliyorsunuz? Neyse, sanırım biz orada durunca sadece şey yapıyorlar. Bakalım doksana var. yüz elliye var. Bu ne? Bunu da açtık. iki yüz elliye de bu varmış. Bakalım neler veriyor. Bunlardan veriyor. Tamam, açıyorum bir tane. Açtım. Tıklıyorum bak. Bak güzel bir şeyler. Bir daha mı tıklıyoruz? Bir daha tıklıyoruz. Ha, tıklıyoruz böyle. Maymun verdi. Ee, petlerinden bak, şuradan bakıyoruz. sekizlikmiş bu da ya. Ha, hepsini takabiliyormuşuz. Max dörtten takabiliyormuşuz şu an. Yine ödül vermiş. Elmas vermiş galiba. Alalım. Ha, alamadık. Alalım. Öbür bölge için bizden iki buçuk K istiyor. Hemen şunları kıralım petlerle. Abi biz tıklarsak daha hızlı kırıyormuş. Onu yeni öğrendim. Tıklayalım o zaman şöyle. Tıklaya tıklaya kıralım hemen. Yardımcı olalım petlerimize. Ta iki buçuk K'ya geçtik bile. Bu ne? Mo bunu alıyorum hemen. Hızlı hareket etmemizi sağlayan bir şeymiş. Aldım ve evet, yürüme hızımız arttı, arttı. Çok güzel. Yeni arenaya da geçebiliyoruz. Geçelim. iki buçuk K verdim. Ve açılıyor. Açıldı. Yeni yere geçtik. Öbürü de sekiz K istiyor. Şöyle kasalım biraz. Ama zorlaştı bak burada. Gidip pet almamız lazım. Bir orada bir şey gördüm. Fire Diamonds diyor. Alalım bakalım. üç yüz alt elmas verdi. Çok güzel. Mıknatıs var. Bu ne işe yarıyor? Bunu bir alıp deneyeceğim. Bakalım neymiş. Artı üç magnet dedi. Şu an ne işe yarıyor anlamadım ama. Zamanla anlarız herhalde. beş K paramız oldu bile. Azıcık para kasacağım. Sonra gideceğim. Yeni pet alacağım. Bunlar çok yavaş kaldı çünkü cidden. Yeni bölge geçebiliyoruz ama geçmeyeceğim. Önce pet alacağım. Umarım bu sefer güzel bir şey gelir. Ha bak, yerde altınlar var. Bu magnet galiba bu altınları şey yapmaya yarıyor. Çekmeye yarıyor sanırım. Öyle tahmin ettim. Aynen öyle, bakın üstüme geliyor altınlar. Yeni şeyin kilidini açabiliyoruz. Açalım kilidini. Tamam, bu da altı yüz ellilikmiş. Bundan da açalım bir tane, bakalım ne gelecek. Tıkladım ve fil verdi. on dörtmüş. Ee, şunu koyalım buraya. Çıkarmamıza gerek yok şu an birini. Hemen en son yere kadar gidelim ve yeni bölgeyi açalım. Geçerken şunları da topluyorum şurada. Şu altınlar yerde kalmış. Topladık. Biz toplarken petler yine kasıyor. Hemen bu sekiz K'lık bölgeyi de açalım. Açtık.
Ve geldi. Bu hediye kutuları falan var. Bunları bir deneyelim bakalım ne kadar verecek. Ve orada bir şey geldi, bir dakika. Ona bakacağım şimdi. Bu neymiş bakalım hemen. Ha, pet şeyini arttırıyoruz bununla. Şu an gerek yok, biraz dursun. Şunları şöyle kırmaya devam edelim. Trade geldi. Bu ne? Bana bunu ne için verdin? Buna hediye mi ediyor yoksa acaba bende bir trade yapmak için mi girdi? Bana bir şey mi bekliyordu yani? Bekle, galiba verdi. Bir dakika. Cidden verdi ama bu şimdi acaba hile olarak sayılır mı? Yani ne bileyim, başına kısılacaktık. Neyse kullanalım. Bakalım nerede petimiz? Lan nerede bu? Ha, petimiz geldi bak burada. Hediye eden pe pekimiz pekimiz mi? Petimiz burada. Lan bu ne? Adam ordu kurmuş. Bunu muhtemelen çok kolay şekilde kasabileceğiz. Şuradan bir yumurta daha açacağım ben. Bu ne? Şey galiba, sincap galiba. Bakalım. Tamam, bunu da kullanalım. Ne işe yarayacak bilmiyorum ama. Hatta şunları da koyalım. Hiçbir şey yaramayacaklarını biliyorum ama. Hemen tekrar şu şuraya doğru gidelim. Bak bizim petler nasıl geliyor. Adamlar ordu kurmuş. Ha, ödül gelmiş, bu ne? Şunu alalım. Tamam. Ha, şu arenaya geçelim bakalım. Niye geçemiyorum? Ha, para yetmiyor, doğru. Bir dakika, dalgınlığıma geldi. Şöyle ooo. Pet, pete baksana abi, tek atıyor. Rank atlıyoruz. Ha, rank atlamıyoruz pardon. Rankın X P'si artıyor. Yani ilerliyor gittikçe. Ve kırk beş k para yapmışız. Şuna gerek yok şu an çünkü petlerimiz güçsüz zaten. Onu sonra alırız. Bir ödül daha gelmiş. Yine elmas gelmiş, güzel. Lan iki tane vermiş bize. altmış tane vermiş, ne ikisi? Ben bunu yeni fark ettim. Cidden yeni fark ettim. Çok teşekkürler, hiç gerek yoktu bence. Bak tek atıyoruz. Biraz hızlı gelişmiş olduk ama neyse. Hemen yine bölgeye geçtik. Oo. Burada hemen ne? Ha, yeni şeyler açtık, tamam. Bunları tıklayarak kasmaya devam edelim. Öbürü için altmış k istiyor. Alalım. Hızlı gelişiyoruz petler sayesinde. Az sonra pet açmaya gideceğim. Yumurta açmaya pardon. Ya da gerek de yok ki. Baksana altmış tane adam bize on iki milyonluk pet vermiş. Ne işimize yarayacak bizim yeni pet çıkarmak. Bu ne? İksir var burada. Ne işe yarıyor? Download potion. Alalım bir tane. Ha, şurada item vermiş. Ha, hız vermiş. Tamam, kalsın. Burada iksirler vermiş. Kullanalım bunların hepsini. Bunları aktif ettik. Bunların bir işlevi var sanırım ama ben pek anlayamadım. Yeni bölgeye geçelim hemen hızlı hızlı. Bunu al, almayacağım şu an. Gerek yok. Ya da alalım, dur dur. Ekstra hızlı hareket edelim. Aldık. Tamam, hızlandık biraz daha. Şöyle paraları toplamaya devam. Bu bölgede bir şey açılıyor mu yeni bir özellik falan bakalım. Açılmıyor galiba. Tamam, geçelim şöyle yeni bölgeye. Geçtik. Bu ne? Lan başa geldik sanki ya. Burası birinciyle çok benziyor ve artık bu şeyden istiyor. Bu ne ki? Bir dakika. Bir dakika, çevirmeli bir şey mi acaba? Size bakacağım az sonra. Burada artık tekrar yumurta açabiliyoruz ama yüz elli elmas vermeyeceğim şu an. Normal şeyle açarız, parayla açarız. Yeni bölge için bize birden bir altın istiyor galiba. Ne oldu anlayamadım ama para kastıkça şu şey ilerliyor. O yüzden kasmaya devam. Tamam, geçebiliyoruz şimdi, geçelim. Aa, şeyden gelmiş. He, bir milyon coin olunca bundan otomatik olarak veriyormuş. Tamam, alalım bakalım. Açıldı. O ne? Enchant. Büyü. Şu an gerek yok bence buna. O ne, burada bir yer var. Ha, buradan da az önceki yere tekrar geçebiliyoruz sanırım.
Ha şey tamam, başa geri dönebiliriz buna, çok iyi. Gelmişken pet açalım biraz. Böyle biraz eğlencesine açacağım. Şunu, şunu açalım mesela. kırk beş K. Şu şu an üstümüzdeki petlerden daha güçlü bir çıkmaz biliyorum ama deneyelim bakalım ne çıkacak. İnek çıktı. yüz falandır herhalde bunun maksimum gücü, bakacağım. Çıkma oranı en yüksek olandan çıkmış. Bakalım yüz kırk dörtmüş. Hadi biraz açalım böyle. Yine inek çıktı, yeter artık, inek istemiyorum. Ya, abi yeter. Son bir kez daha açıyorum. İnek çıkarsa sileceğim İnekleri. Yine inek çıktı, boşver. Buralarda ne varmış, ben buralara hiç bakmadım. Bu ne? Ha, buraya gift falan atılıyormuş. Tamam, geç bunu. Burada grup ödülleri var. Bunu gerek yok şu an, sonra hallederiz. Tamam güzel. Bu ne? Ha, burada koleksiyon şeyi. Şu an bize sadece birkaç tanesi var. Hemen biz para kasmaya devam edelim son bölgeden. Ha, burada X'lerin süresi varmış. Yeni fark ettim. Bunlar bitiyor yavaş yavaş. Hemen paramızı kasıp bir sonraki bölgeye geçelim. Petler çok iyi oldu ya. Aşırı yardım dokunuyor şu an bize. Çünkü biz daha ilk aşamalarda falandık bence. Elmasımız da artıyor yavaş yavaş. Ve yeni bölgeye geçiyoruz. Geçelim bakalım. Onayladık. Geçtik. Ve Gold Pets yeri açıldı. Bir dakika. Buna ben bakmak istiyorum. Hemen buraya e, pet seçelim bakalım. Aa, bir dakika. Aa, üstüme evet. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şu petler üstümde diye mi gözükmüyor acaba? Bir çıkarayım şunları. Şimdi bakalım. Yo, yine gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Oğlum niye gözükmüyor bu üstümdeki petler? Lan zaten gold sanırım. Öyle anladım. Tamam, sonra bakarız buna. Buna para kasmaya devam. Oha, ne oluyor? Çok hızlı para geldi bir an. Trade geldi. Yine mi hediye? Yeter be. Hediyeyle geçiniyoruz. Yoksa bize gerçekten trade mi yapmak istiyor? Bir dakika, bir şey yazdı. Hi yazmış. Ben de yazayım bir şey. Hi. Senin petlerini görebilir miyim diyor. Bak bunlar var. Nasıl gösteriyoruz bilmiyorum. Umarım şu an gözüküyordur. Yo diyor. Ne yo? Omg diyor. Ne oldu? Şaşırdı galiba. Ha, onun en iyi peti buymuş. Bunlarmış. Sana bundan dokuz tane vereyim mi? Çok sohbet ettik. Tekrar attı. Ne oldu ya? Ha, bu sefer o reddetti. <laughs> İntikam aldı. Tamam, yeni bölgeye geçebiliyoruz. Geçelim bakalım. Hop, açıldı. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Burada ne var? Ödül için tamamla mı diyor? Öyle bir şey diyor. Dur bakalım. Bu ne lan? Geldik. Bu ne? Aa, parkur gibi. Bir dakika. Tamam, üç böyle. Böyle mi? Tam böyle. Böyle. Böyle devam. Buradan buradan. Şöyle ilerleyelim bakalım. Havaya uçtuk, korktum bir an. Tam devam, sıkıntı yok. Bu bitince acaba ne verecek bize? Çok merak ettim. Buradan şöyle dönüyoruz demek ki. Lan. O zaman başka bir yol var sanırım. Buradan mesela. Aynen buradanmış. Şöyle gidelim bakalım. Hayır, aynı yerde öldük yine. O zaman başka yerden gideceğiz. Şuradan gidelim. Aynen gidebiliyoruz buradan. Tamam. Tamam, bu sefer patlamadık. Gidiyoruz.
Ha, gidiyoruz. Patlamadan devam hadi. Ve devam sanırım aynen. Tamam, bitirdik. Ne verdi? İtemler verdi bize. Bu muydu ya? İtemler için mi geldik buraya? Tamam, hiç yoktan iyidir. Şunları şöyle toplayalım. Öbür bölgede geçeceğim. Orayı da merak ettim. Ha bu ne lan? iki yüz K'lık. Bas bas bas, tamam aldık. Yavaş yavaş rankta atlıyoruz bu arada bak. Bak ödül gelmiş, alalım şunları. Tamam geçebiliyoruz, geçelim bakalım. O kilit açtık, şu ücretsiz ödüllerin kilidini açtık. Süreli bunları bir süre sonra verecek bize bunları. Yeni bölgede böyle bakalım yaşayan bir şey var mı? Yok. Pet, aa petlerimizi arttırabiliyoruz da ne işime yarayacak? Ya iş, işe yarar da şu an zaten para, elmasımız az. O yüzden yapmayacağım şu an öyle bir şey. Biz böyle altın kasmaya devam şu anlık. Elmas kasabiliyor muyuz? Elmas var mı burada? Yok galiba. Tamam, bu bölümlük böyle olsun. Dediğim gibi eğer güzel ilgi gelirse e, seri olarak devam eder bu. Gelmezse çok sık geleceğini sanmıyorum. Ayrıca eğer sonraki bölüm çekersem oyun hakkında biraz daha araştırma yapacağım. Başka başka şeyler de yaparız. Neyse, kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.